Merhaba arkadaşlar, ben Nakruf. Bugün Eymen'le beraber bir video yayınlayacağım. CraftRise videosu yayınlayacağım Eymen'le beraber bugün. O yüzden bu benim ilk videom bu arada. Çok heyecanlıyım. O yüzden böyle garip garip konuşabilirim. Kusura bakmayın ondan dolayı. Eymen sen CraftRise'da Bedwars'ı başlat.
Kaç 4 2.
2 aç. Hücum aç. Burada bizim ne kadar iyi oynayabileceğimizi, ne kadar iyi CraftRise oynayıcısı olduğumuzu, ne kadar iyi Bedwars oynayabileceğimizi göstermek için böyle bir kanal açtım ve bu kanalda sık sık videolar gelecek. Merak etmeyin.
Yalan atma tabii ki de.
Çok iyi oyna, o kadar da iyi oynamıyoruz zannettiğiniz kadar. Ama oynayışımızı göster.
Düşüşünü biliyoruz.
Sonda öldüm, en azından senin gibi erken ölmedim.
Allah.
Bu arada size bir özellik göstereceğim. Mod ayarlarından neredeydi o? Bulamadım bir saniye. Gerçekçi hareketleri açarsanız şu şekilde olacak. Dur göstereyim hemen.
Aa, gerçekçi hareketleri değiştirmiş, evet.
Gerçekçi hareketleri açıp F5'e basıyoruz. Merdivenden çıkma animasyonunu göstereceğim. Bu şekilde merdivenden çıkabiliyorsunuz.
Ben de açtım gerçekçi de.
Başlıyoruz hadi. Evet başladık. Şimdi hemen adamlara gidelim. Ortaya gidelim bence direkt.
Yok yok.
Kırmızı tek kişi mi? Yok değilmiş.
Sen benim koşuşumu görebiliyor musun?
Senin koşuşun ben normal. Benim koşuşumu görebiliyor musun?
Gerçekçi hareketlerde niye? Ya
Sadece kendin görebiliyorsun onu.
geliyorlar.
Aa şeyim yok.
Da yanlış.
Gel gidelim hadi, gel gidelim, gel gidelim. Adama gidelim ya, neyse.
Boşa gitmesin, yanlış kaldı.
Nasıl da? Heh, tamam. Gel gel gel.
Biliyorum.
Aa, adam orada dur, alev topu atacak, alev topu atacak. Alev topu atıyor. Aa! Aa! Sen yap, sen yap, sen yap. Adam da geliyor. Oğlum ben gelemiyorum ama.
Nasıl gelemiyorsun? Nasıl gelemiyorsun?
Geldim dur. Oğlum benim yardım etsene.
Süpermen geliyor, sen ne yaptın lan?
Lan adamlar mı geldi? Oğlum yünüm yok. İç sen. Sıçrama eksi alev topu yön.
Çekti.
Ben bu adamla yok edeceğim dur. Kırdım. Kimsiniz lan siz? Gelmeyin lan. Arkadaş tek kaldı, tek kaldı, tek kaldı, kaçıyor. Ah! Bir atak kırma, bir sonra öldürme, bir de normal öldürme. Gıyı nereden geliyor? Biz de ortaya gidelim ya. Olmuyor böyle. Bir de sıçramayayım. Ben ortaya gidiyorum. Sen ya öleceksin. Aa! Neyse ortadayım. Adam kendisini öldürdü alev topuyla az önce. Oğlum ikimiz de ortadaysak bizim bölgede kim var? Ne güzel bir şeymiş. Ben set oldum. Şuradan atlarken birden şey bitiyormuş. Lan! Lan! Yetişmedi. 7 tane zümrütüm vardı.
Evet arkadaşlar, işte.
Şundan dostluk var. Sinirliyim evet. Oğlum neyse, sıçramam yok da neyse. İkimiz de set getirebilecek misin?
Nerede?
Getirirsin sen dur.
Ortaya gel.
Bir de alev topu koyuyormuşsun buraya.
Bir gün bir sahne oradayken ne olmuş?
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Çok saçma bir cümle. Eymen'in saçma cümleleri arkadaşlar bunlar da. Aha! Ben set koyuyorum. Aslında sandığımda 3 şey vardı.
Gelirken iki tane pardon elma.
Tamam. 2 tane aldım.
Bu da arkadaşlar Furkan'ın kötü yanları. Şimdi alev topunu bir atacak gidecek.
Hatta. Aa! Eymen elimdekini görüyor musun? Bak. Sıçrama.
Arkadaşlar Furkan PvP'de
Aynen. Hep bana ölüyor ya.
sana en son Skywars PvP atarken ben öldürdükten sonra ağlayan kimdi?
Yok. Abi atıyorsun sen hemen.
O
Ya adam var mı sen ona bak be. Etrafta adam var mı? Okuyalım onu.
okuyalım.
Okuyalım. Ya ben gidiyorum ya adamlara. Ama kazmam yok. Gidemem. Ben biraz adam kesmek istiyorum. Ve Ender Pearl yapacağım bir sürü. Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl. 4 tane çıktı.
Ne?
Gel lan gel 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 gel. Sen ya öleceksin. Abi adamın yaptığına bak ya bana. Bir de bana yapıyor ha. Adam benim kim olduğum...
Ya Furkan.
La ben ne yaptım lan?
Ben de yok yaptın sandım ya.
Tam yapacağım sen de atlıyorsun.
Ya.
Ne Furkan'ı?
Oğlum ben neye gidiyorum lan? Sarı takım var ya şurada. Oğlum turuncu odaymış, ben niye buradan gidiyorum? Gel gel gelin siz gelin. 12 tane zümrütüm var, hiç risk atamam hiç hiç.
Furkan bu saatten
14 oldu. La adam elmas set olmuş, beni kovalıyor. Kovalamıyor. Bak. Oğlum bu adam korkak ya. 17 tane oldu. 17 zümrütüm var. Bekle, gitme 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 gitme, kaçtı. Kaçtı adam. Eymen geldiğini anladı Eymen'in. Korktu kaçtı. Eymen bu yolu nasıl yapmışsın? Şimdi düşeceğim.
düşersen çok gülerim yani.
Lan lan! Şov ağzını açtın. Şov ağzını açtın sen. Sen şov ağzını açtın. Komik mi? Komik mi? Komik mi Eymen? Eymen komik mi? <laughs> Aynen. Ben de öyle düşündüm. Sen neredesin? Aa, sarıyı kırmış. Niye yaptım bunu bilmiyorum da neyse.
Obsidyen
Hangisi? Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Dur yardıma geliyorum. Sen kimdesin? Kimdesin sen?
Sarının base'indeyim.
Oğlum ben de turuncudasın diye turuncuya gidiyordum. Ölmüş.
İşte böyle.
Ben nereden bileyim?
En son base var sonra, tamam mı? Ya adam benim içinden geçiyor. Furkan hala oradan bana bakıyor. Gel.
Oh ne güzel içinden geçiyor diye bakıyorum ben de. Oklama lan! Aa! Oklama! Bir saniye, bir saniye. Oğlum oklamazsanız.
Lan nasıl ölmedim lan ben? Ne oldu lan? <laughs> Kaç tane attı lan adam? Oğlum senin okundan bitmiyor. Senin okun da mı bitmiyor?
Geliyorum bekle.
Öldüm ben. Sen gelene kadar. Adamın oku bitmiyor. Kaç tane alev top attı ya? Eymen gelin mi? He, hayır. Ben sıçramayı unutup şey yapıyorum hep. Bir alev topu daha. Tamam. Dur geliyorum. Yatağımız kırılsın bana ne ya? Benim mi yatağım kırıyor? Neyse.
Sen gelene kadar adamlar onları almışsın ya. Ya sen niye böylesin ya?
Ya turuncuya gideceğiz ya biz. Oğlum kaç tane şey malzemem var. Boş yapmayayım ben.
Hayır ben.
Ben turuncuyu biraz kesmek istiyorum. Bak ben turuncuyu oyalayacağım, sen de şey yapacaksın. Yataklarını kıracaksın.
Bir dur dur daha gitmedim.
Allah senin bin belanı versin. Senin...
Ne oldu? Öldün mü? Burada gelemediğim için özür dilerim. Lan
Bay bay.
üç tane golem koymuş lan bunlar.
Tamam geliyorum. Aa çok mantıklı bir şey buldum. Ender Pearl atabilirim ben bunları. Dur dur geleceğim şimdi.
Yardıma gelirsen sevinirim.
Bekle.
Şimdi öyle bir geleceğim ki göreceksiniz. Tamam geliyorum, bekle. Bu tur kesin bizde.
Gelecekleri varsa.
Bu bizim ilk ve son turumuz ona göre.
Gelin lan. Korktunuz mu oğlum?
Onlar base'inde mi?
He.
Hayır, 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 hayır. Bekle dur. Şurada, ben şurada gördüm. Aldım lan. Görüşürüz.